Herkese merhaba sevgili dostlar. Bugün sizler için Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. Bugün sizlere en yakın denize iki kilometre mesafede, Didim'in merkezinde Altınkum'a dört kilometre mesafede iki adet villanın çekimini yapacağız. Dostlar, projemiz dört villadan inşa edilmiş. Toplamda şu an satılık iki adet villamız var. Fiyatlarımız arka cephe, yani şu an gezeceğimiz villa altı milyon sekiz yüz bin T L. Şu gördüğünüz ön cephe anahtarı burada olmayan villa ise yedi milyon T L. Sizlere bugün iki adet villanın çekimini yapacağız. Proje olarak, işçilik olarak tamamen aynı. Sadece içerisinde ufak tefek farklar var. Onu da ben sizlere belirteceğim zaten içerisindeyken. Dış cephe görüntümüz bu şekilde dostlar. Isı, deprem ve yangın yönetmeliğine uygun olacak bir şekilde inşa edilmiş. Evin içerisinde klima tesisatları ve ısı pompası tesisatları kurulmuş. Dış cephenin tamamında dekoratif sıva tercih edilmiş. Ahşap, antresit ve beyaz tonlarından bir renk çalışması yapılmış. Girişlerimiz müstakil. En yakın denize iki kilometre mesafedeyiz. Marketlere vesaire yürüme mesafesinde, şehir merkezinde gördüğünüz üzere etrafımızdaki bütün emsaller villa değerli dostlar. Şehir merkezinde girişi müstakil iki adet bahçeli villanın çekimini yapacağız sizlere. Ön tarafından geniş bir yol geçiyor. Gördüğünüz üzere biz sizlere girişten başladık. Dış cephe görüntümüz bu şekilde. Yan villamızın girişi, yani ön cephe villanın girişi buradan değerli dostlar. Yan cephenin girişi de buradan. Şöyle ki şu an gezeceğimiz villanın çok güzel bir deniz manzarası var. Bu villanın da çok az bir görüntüsü var değerli dostlar. Bunun farkı salon ve mutfak bir nevi bir tık e, kısmi olarak inşa edilmiş. Ama diğer villamızda ise açık olarak inşa edilmiş. Gördüğünüz üzere girişlerimiz bu şekilde. Diğerinin girişi buradan, şöyle bir bahçe kullanım alanı var. Şu ağaçları görüyorsunuz. Bunlar direkt iki villanın arasını birbirinden ayıran bölüm. Zeminde seramik yapılmış. Lokasyon olarak Hisar Mahallesi'ndeyiz. Şöyle ki marketlere yürüme mesafesindeyiz. En yakın denize iki kilometre, Altınkum'a dört kilometre, dolmuş güzergahının hemen dibindeyiz değerli dostlar. İsterseniz dolmuşla, hani araç yoksa şayet dolmuşla Mavişehir'e, Altınkum'a, diğer taraflara vesaire çok rahat bir şekilde ulaşabiliyorsunuz. Yani şehir içi ulaşımı çok rahat. iki adet bahçeli villa geziyoruz. Fiyatlardan bahsettim zaten sizlere. Fiyatlar altı milyon sekiz yüz ve yedi milyon T L değerli dostlar. Şimdi şöyle örnek vereyim sizlere. Yani gerçekten fiyatlar kısa sürede çok fazla yükseldi ama neredeyse daire parasına diyebilirim. Ve bu fiyatlara çok fazla villa da kalmadı. Bakın bu fiyatlara çok fazla villa da kalmadı. Siz siz olun. Eğer bir yer alacaksanız elinizi çabuk tutun değerli dostlar. Fiyatlar gerçekten ciddi derecede yükseliyor. Şimdi geldik Şu ağaçları görüyorsunuz. Yan villayla sizin bölümünüz. İsterseniz buna duvar da örebilirsiniz. Ama şu an limon çamlarıyla bölünmüş. Gördüğünüz üzere e, tohum çim ekilmiş değerli dostlar. Yeni yeni çıkmış zaten fark ettiğiniz gibi. İçerisinde nar ağacı, mandalina ve portakal ağaçları mevcut. Evimizin içerisinde ısı pompası tesisatı kurulmuş, makine dairesi buraya hazırlanmış. Dış cephe görüntümüz bu şekilde arkadan da. Dış cephenin tamamında dekoratif sıva tercih edilmiş. Bu da şöyle ki binanızın ömrünü uzatıyor değerli dostlar. Güneşe ve yağmura karşı dayanıklı bir malzeme. Şu avantajınız da var. Bakın şuradan göstereceğim önce sizlere, ondan sonra geçeceğim. Şimdi burada arsa var. Yok değil, arsa var ama şu avantajınız var. Fark ettiyseniz alttaki villaların neredeyse birinci katına denk gelmişiz. Zemin kattan birinci katına denk gelmişiz. Bu da şöyle ki terastan deniz manzarası kapanmaz dostlar. Zaten hep beraber yukarıda göreceğiz. Görmenizi tavsiye ederim. Dış cephenin tamamında kamera tesisatları düzenlenmiş. Aynı zamanda panjurumuz ve sinekliğimiz takılmış P V C'lere. Çelik kapıya geldik. Girişte bizi gayet güzel bir çelik kapı karşıladı. Girdiğimiz gibi salon ve mutfak alanı. Ha, diğer villada da örnek verecek olursam sizlere, salon buradayken mutfak bir tık kısmi olmuş. Yani kısmi ayrı mutfak da denebilir. Bir nevi birbirinden bağımsız sayılabilir. Videonun içerisinde ufak bir parça ekleyeceğim zaten sizlere, fark edersiniz. Salondan girdiğiniz gibi bu villamızda direkt mutfak alanı ve salon karşılıklı oluyor. Şöyle ki istenirse şuradan küçük bir paravanla burada bir hol alanı oluşturabilirsiniz. Bu da size kalmış bir durum. Şu an televizyon ünitesi buraya hazırlanmış. İsterseniz şuradan bir duvar örüp şurada, yani şu P V C'nin olduğu kısımda bir hol oluşturup televizyon ünitesini buraya taşıyıp şuraya iki tane kapı açabilirsiniz. Artık size kalmış. Şu an bu şekilde, proje tipi şu an bu şekilde. Televizyon ünitesi buraya, çelik kapı buraya, P V C'miz var. Buradan yukarı çıkıyoruz. Burada geniş büyük bir oturma grubunun rahatlıkla sığabileceği bir alanımız mevcut. Gördüğünüz üzere iki tane sürgülü, bir tane de üstten cam tercih edilmiş. Bu da şöyle ki gün ışığından çok rahat bir şekilde faydalanabiliyorsunuz. Tavanda ters tavanımız mevcut. Lineer ledler ve spotlar tercih edilmiş. Onun dışında ısı pompası ve klima tesisatları düzenlenmiş. Gördüğünüz üzere L şeklinde bir dolap çalışması tercih edilmiş. Sırasıyla buzdolabı alanı hazırlanmış. Ankastre setinin alanı, fırının alanı hazırlanmış gördüğünüz üzere. Burada da ankastre setinin alanı kesilmiş. Davlumbaz setinin girişi de delinmiş, üstten dışarıya kadar gitmiş değerli dostlar. Bulaşık makinemiz çok güzel ve şık bir evye hazırlanmış. Tezgah üstünde ise granit bir mermer tercih edilmiş. Görüntü olarak gayet güzel görünüyor. Şu üstte küçük bir boşluk var aslında. O da kapansaydı çok daha güzel olacaktı diye düşünüyorum.
Çelik kapıdan girdiğimiz gibi burada W C'miz var. Dediğim gibi isterseniz bunu ayırabilirsiniz. Hemen Hilton lavabosu gömme rezervuarı tercih edilmiş. Ve geçelim yukarıya. Basamaklarda mermer tercih edilmiş. Yanlara şöyle gördüğünüz üzere süpürgelik dönmüş. Korkuluk olarak alüminyum yuvarlak bir korkuluk tercih edilmiş. Üst katta şöyle bir holümüz var. İki tane odamız var. Bir tane W C banyomuz var. Oda boyutlarımız çok aman aman küçücük değil. Çok da devasa aman aman büyük değil değerli dostlar. Şöyle ki bu odamızda yatak başı bu tarafa gelmiş. İsterseniz şu köşeye çok güzel bir gömme dolap yapabilirsiniz. Kocaman bir gömme dolap sığabilir. Aynı zamanda odamızdan deniz manzarasına sahibiz. Ha, yarın öbür gün şurada inşaat yapılır. Belki çatı kısmı burayı kapatabilir. Ama terası asla kapatmaz. Isı pompası tesisatı, klima tesisatı, tavanda lineer ledler hazırlamış değerli dostlar. Hol alanımız da gayet kullanışlı. Ortak da bir W C banyomuz var. Şöyle gösterecek olursam size. Gördüğünüz üzere duşakabin alanımız gayet büyük. Fiskesi modern bir şekilde duvarın içerisinde gizlenmiş, niş yapılmış. Havalandırma için P V C tercih edilmiş, sürgülü bir duşakabin tercih edilmiş. Gömme rezervuarımız Vitra. Şöyle ki ufak bir aksamdan dolayı bunu söküp yenisini takıyorlar. Dostlar onu da size belirteyim. Yalnız Vitra marka tercih edilmiş. Burada da gördüğünüz üzere Hilton lavabo çalışması yapılmış. Yalnız seramikler güzel görünüyor. Bir diğer odamıza geldik. Bu iki odamızda da çift kişilik yatak takımları sığıyor ama isterseniz burada iki tane tekli bazada dolapla beraber çok güzel bir şekilde sığabilir. Hatta sanırsam bu da yeni rezervuar dostlar gelmiş, takacaklar oraya sadece. Yani eksik yok villada, onu da ben size belirteyim. Ve şöyle geçelim üste. Değerli dostlar, Hisar Mahallesi'ndeyiz. Merkezi lokasyondayız. Bakın hastane, okul vesaire hemen dibinizde. Buradan üst kata geldiğimiz gibi hemen burada şöyle bir alan oluşturmuşlar. Çamaşır makinesinin alanı, onun üstüne ise termosifon, isterseniz termosifon, isterseniz kurutma makinesi tercih edebilirsiniz. Bu şekilde güzel bir alan oluşturulmuş. Aynı zamanda buranın karanlık olduğu için ben hiç girmeyeceğim. Hemen Hilton lavabosu, gömme rezervuarı, duşakabin alanı vesaire, yine çok güzel bir ortak W C banyo alanımız var burada da. Ve geldik üst kata. Yani en üstteki odamız zaten bir tane. Yine zeminde laminat parke, tavanda ters tavanımız mevcut. Lineer ledler gördüğünüz üzere yapılmış. Yalnız çok güzel yapılmış gerçekten. Yani teferruatlı bir iş. Adamlar güzel bir şekilde yapmışlar. Yatak başı bu tarafa gelmiş. Yine klima tesisatı hemen yatağın üstüne gelmiş. Çift kişilik bir yatak takımı yine çok güzel bir şekilde sığabilir. Bu odamızda da yatağınızdan uzandığınız gibi denizi izleyebiliyorsunuz. Bütün P V C'lerimizde de şöyle gösterecek olursam sineklik ve gömme panjuru takılmış değerli dostlar. Onun dışında bir de burada terasımız var.
Terasların üstü de kapanmış. Gördüğünüz üzere ters tavanımız yapılmış. İçerisinde spotlar düzenlenmiş. Bulvar hemen dibimizde, yani şuradan dolmuşu atlayıp şehir içinde rahatlıkla gezebiliyorsunuz. İki terasımız yan yana bakıyor. Dediğim gibi şu an güncel satılık iki tane villamız var. altı milyon sekiz yüz bin T L, yedi milyon T L satılık iki tane deniz manzaralı villamız var değerli dostlar. Size belirtmek istediğim şuydu dostlar. Yani yarın öbür gün şurada inşaat yapılsa bile şu mesafede olacaktır. Şöyle terasınızın önü hiçbir zaman kapanmayacaktır diye düşünüyorum değerli dostlar. Ee, bu benim bakış açım tabii ki. Gerçekten adamlar yapmış, güzel bir şekilde hazırlamışlar gördüğünüz üzere. Hisar Mahallesi'nde merkezi lokasyondayız değerli dostlar. Sizler de bu iki villa hakkında detaylı bilgi için bizimle WhatsApp ve G S M üzerinden iletişime geçebilirsiniz. Aklınıza takılan bir soru olur, bir şey olur vesaire yorumlar kısmına ekleyebilirsiniz. Bu ve bunun gibi içerikler için biz takipte kalın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.